Değerli izleyenler, FETÖ'nün sosyal medyada propaganda amacıyla açtığı Fuat Avni hesabının kurucusu olduğu tespit edilen Sait Sefa'nın firari olarak yargılandığı mahkemede önemli bir karar alındı. Mahkeme Sait Sefa'nın bir sonraki duruşmaya gelmemesi durumunda mal varlığına el konulacağına hükmetti.
FETÖ terör örgütü Twitter'da algı operasyonları için Fuat Avni adıyla bir hesap açmıştı. Başbakanlık eski uzmanı Mustafa Koçyiğit'le Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı eski çalışanı Bülent Günay da o hesaba bilgi aktarımı yapıyordu. Yargıtay'dan Fuat Avni dosyasıyla ilgili karar çıktı. İki isme verilen müebbet hapis cezası onandı.
FETÖ'nün amacı sosyal medya aracılığıyla insanları galyana getirip hükümete darbe yapmalarını sağlamaktı ve bunu da en etkili bir şekilde sosyal medyayı kullanarak yaptılar.
Bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin.
Enes Kanterler, Enes Halife Kanlar ve şimdi de Fuat Avni'ydi. Bunlar diğer troll hesaplardan birazcık farklıydı. Fuat Avni'nin web arşiv kayıtları birazcık farklı. Sanki örgüt içinde mesajlaşıyorlarmış gibi saçma sapan tweetleri mevcut. Halka darbe olmadan önce bu troll hesaplar ülkenin kötüye gittiğini, yakın bir zamanda ülkede kötü şeyler olacağını söylüyor. bir Temmuz on üç Temmuz tarihlerinde Türkiye'den çıkmalarını söylüyordu. Bazıları ise şifreli mesajlar veriyordu. Terör örgütü sivillerin algılarına girmeye çalışıyor. Bu algının başında yazar Tuncay Opçin ve gazeteci Emre Uslu, Bülent Keneş bulunuyordu. Ve o zamanlarda binlerce takipçi kazanmalarının sebeplerinden bazısı kendilerini Atatürkçü, solcu, sağcı olarak tanımlandırıyorlardı. Fuat Avni hesabı kendini şöyle tanıtıyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden biri olduğunu, hükümetin neler yapacağını ifşa etmek amacıyla tweetler atıyordu. İlk gerçekleşen tweet'i de iki Haziran iki bin on beş'ti. iki Haziran iki bin on beş'te iki bin on üçteki askeri lise sınavlarında usulsüzlük yapıldığı iddiası ile Kayseri'de gözaltına olacağını söyleyen bir tweet attıktan sonra aradan bir gün sonra yani üç Haziran iki bin on beş'te Kayseri'de askeri liselere giriş sınavında usulsüzlük yapıldığı gerekçesiyle operasyon başlatılıyor. Diğer bir örnek yirmi dört Temmuz iki bin on beş'te Gülen Hareketi'ne yakın eğitim kuruluşlarına operasyon yapılacağını söylüyor. Aradan birkaç gün sonra özel okul ve dershanelere operasyon yapılıyor. Daha ilginci ise Başbakan Davutoğlu'nun görevinin bıraktırılacağını söylüyor ve Davutoğlu AK Parti Genel Başkanlığı için aday olmayacağını açıklıyor. Bana soracak olursanız bu hesabın bana göre birden fazla yöneticisi var. Çünkü Tayyip Erdoğan'a farklı ithamlarda bulunuluyor.
Bir yönetici narsist derken birisi egolu diyor, birisi şerefsiz diyor. Hesabı kullananların gözünde Erdoğan farklı bir kimlikte. Biraz araştırmalarıma yoğunluk verince bu öngörümde haksız çıkmıyorum. Oraya gelmeden önce bu kadar bilgiyi bu sayfanın yöneticilerine kim veriyordu? Gerçekten AK Parti içinden biri miydi yoksa bilgileri satın mı alıyordu? Cevap oldukça çok basit. Eğer AK Parti içinden olsaydı onu er ya da geç bulurlardı. Fakat içinden olmadıkları aşikar belliydi. Bu gizli bilgileri Başbakanlık veri uzmanı Mustafa Koçyiğit veriyordu.
Başbakanlık eski uzmanı Mustafa Koçyiğit'le Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı eski çalışanı Bülent Günay da o hesaba bilgi aktarımı yapıyordu.
FETÖ üyeleri ülkenin en önemli bilgi verilerine yerleşmişler ve her şeyden ilk önce onların haberleri oluyormuş. Hesabın sekiz ila on admini bulunmakta ama şu an sadece üçü firari. Diğerleri Yüce Türk adaletine yaptıkları hainliğin hesabını veriyorlar. Hesabı kullananlardan bazıları gazeteci Ahmet Dönmez, Emre Uslu ve Aydoğan Vatandaş. FETÖ örgütünün dağılmasıyla bu hesaplar artık görevlerinin sonuna gelmişlerdi. Geçen günlerde Anadolu Ajansı'nın paylaştığı bir videoda Aydoğan Vatandaş'a sen Fuat Avni misin gibi sorular sorulup sorulara cevap vermeden basın mensuplarından kaçıyor.
Aydoğan Vatandaş, Anadolu Ajansı. Firari durumdasın, Türkiye'de aranıyorsun. FETÖ'den firarisin, darbeye karıştığın iddiaları var. Neler söyleyeceksin? Kaçma, Fuat, Fuat Avni misin sen? Aydoğan Vatandaş, Fuat Avni misin?
FETÖ terör örgütünün dağılmasıyla herkes birbirini satmaya başladı ve gerçekler eninde sonunda ortaya çıktı.
İyice geldik. Abi kafalarımızı tuttu bak ikimizin. Evet. Kendi kafasını şuraya soktu. Anlatabildim mi? Yani kafasını da şurada varsayın. Böyle ikimizin kafasını böyle yaptım. Yüzünü şuraya soktum. Konuşurken kulağını dudağını, dudağı kulağıma değdi abi. İşte dediğim gibi kelimeler çok kritik bir şey söyleyeceğim şu an.
Tamam.
Yani hayati bir şey. Eğer kelimeleri yanlış seçersem Allah affetsin beni. Ama mana itibariyle çok açık ve netti abi. Bunu belirteyim. Arkadaşlar bir şey düşünmüş ya da planlamış. Bilemiyorum. Arkadaşlar bir şey düşünmüş. Böyle kaldı benim aklımda. Arkadaşlar bir şey düşünmüş. Yakında Türkiye'deki bütün kurumlar el değiştirecek. Siz de çok önemli konumlara geleceksiniz. Sakın bu olduğunda bunu yapanların bizim arkadaşlar olduğunu belli etmeyin. Bulunduğunuz konumlarda mütevazi olun, renk vermeyin. Müsaade sizin.